Bebekli evde hijyen elbette önemli ama abartmayın. Malum bebeklerde her şey ağza girer. Emzik ve biberonları düzenli temizleyin ama aşırı sterilizasyona da gerek yok. Ay ne tatlı deyip öpmek yok. Yeni doğanların bağışıklığı zayıftır. Bu yüzden özellikle yüzüne dokunmayın, öpmeyin. Ziyaretçilerin elini yıkamadan bebeğe temas etmesine izin vermeyin. Oyuncakları ve ellerimizi temiz tutalım. Peluş oyuncaklar mikrop yuvasıdır. Düzenli yıkayın. Bebeğin elleri sık sık ağzına gider. Temiz olmalarına dikkat edin. Oda sıcaklığı ve nem dengesi şart. Evi yirmi bir yirmi dört derece arasında tutun. Burun tıkanıklığını önlemek için ortam nemini de yüzde kırk elli seviyelerinde ayarlayın. Pişik önlemeye gelince sık bez değiştirme ve pişik kremi alt temizliği iki üç saatte bir yapılmalı, poposu da kuru kalmalı. Değerli anneler, bebekler keşfetmek ister. Ev güvenli olmalı. Prizler kapalı, keskin köşeler korumalı, temizlik malzemeleri de erişilemez olmalı. Ek gıdaya gelince zorlamayın. Yeni tatlara alışması zaman alır. Zorlamak yerine sabırlı olun. Aşı ve takviyeler rutine bağlı olsun. Aşı takvimine uyun. Doktor önerisiyle D vitamini ve demir takviyelerini düzenli verin. Uyku düzeni için rutin şart. Her gece aynı saatte yatırın, karanlık ve sessiz bir ortam sağlayın. Kıymetli ebeveynler, bebeklerin sağlığı her şeyden önemli. Sevmek için uzaktan gülümsemek de yeterli.